Yaşam, ζωή, nedir? Biz genellikle yaşamı canlı olmak, bir duygusal durum ya da hayatta kalma olarak düşünürüz. Ancak Kutsal Kitap'ta ve Grekçede kullanılan, ζωή olarak adlandırılan yaşam tamamen farklıdır. Ζωή, nefes alıp vermek ya da hareket etmek gibi bir olgu değil, varlığın varlık olarak ayakta durmasını sağlayan temel bir durumdur. Bu yaşam zamanı tarafından üretilmemiştir ve çevre ya da koşullar tarafından ortaya çıkmış değildir. Bu da şu anlama gelir: ζωή, bir şeyler başardığımız için elde edilen bir yaşam değildir. Sonuç göstermekle, değer kanıtlamakla ya da belli bir ölçüte ulaşmakla verilen bir durum değildir. Henüz hiçbir şey kanıtlanmamışken, henüz hiçbir başarı elde edilmemişken bile, varlık zaten varlık olarak ayakta durmaktadır. Yani yaşam, eylemlerin sonucu olarak kazanılan bir ödül değil, tüm eylem ve seçimlerden önce zaten verilmiş olan temeldir. Bu noktada yaşamla ilgili bir ayrım yapmak gerekir. Ζωή, kökensel yaşamdır, varoluşun temelidir. Bios, yaşam biçimidir, hayatta kalma tarzıdır. Psyche ise ruhtur, duyguların ve bilincin işlediği alandır. Biz çoğu zaman bios ve psyche'yi yaşam sanırız, ama bütün bunların temelinde zaten ζωή vardır. Bu yüzden özetle tek bir cümleyle söyleyebiliriz: ζωή, ne yaptığınla ilgili bir mesele değil, ne olarak var olduğunla ilgilidir.